Bölüm üç yüz altmış dokuz. Bölümün adı Sınır. Bölümün başında geminin limandan ayrılmasından beri on sekiz saatin geçmiş olduğu bilgisini alıyoruz. Önceki bölüm gücünü aşırı kullanmaktan dolayı gözleri kararıp bayılan Kurapika'yı yatağında uyurken görüyoruz. Başında Bill bekliyor. Kısa bir süre sonra Kurapika'nın gözlerinin açıldığını görüyoruz. Başında bekleyen Bill, şükürler olsun ki uyandın. Risk alıp doktor çağırsam mı diye düşünüyordum diyor. Ama Kurapika uyanır uyanmaz bir hışımla yatağından fırlayıp saat kaç diye bağırarak soruyor. Bill ise ona sessiz olmasını söylüyor. Çünkü kimseye Kurapika'nın bayıldığını belli etmeden onu buraya kadar getirmiş. Diğerleri onun görevde olduğunu zannediyorlarmış. Ne kadar zamandır baygın yattığını sorduğunda dokuz saat cevabını alıyor. Bu cevaba o kadar çok mu diye şaşırıyor. Ardından kraliçenin durumunu soruyor. Bill, kraliçe de seninle beraber bayıldı deyip kafasını yan tarafa çeviriyor. Yan tarafta kraliçe Oito'nun da yattığını görüyoruz. Bill hem kraliçeyi hem de Kurapika'yı kraliçenin yatak odasına getirmiş. Kraliçe Oito'nun başında çalan zincir yeteneğinin Yunus'unu görüyoruz. Kurapika bayılmadan önce üç saat kadar yeteneğini kullanmak için imparator vaktinde kalmıştı. dokuz saatte baygınken yattığına göre toplamda on iki saat imparator vaktinde kalmış oluyor. Bu da ömründen beş yılın eksilmesi demek. Bunu bilen Kurapika bir anlığına dehşete kapılıyor. Kısa bir süre sonra kraliçenin de uyandığını görüyoruz. Bill Kurapika'ya görünüşe göre kendini fazla zorladın ve bayıldın. Yeteneğini paylaştığın kişi de seninle aynı şeyi yaşadı çıkarımında bulunuyor. Bu sırada Kurapika kendi kendine düşünüyor. İmparator vaktinde üç saatten fazla kalmanın dokuz saatlik bir baygınlığa yol açacağı çıkarımında bulunuyor. Sonra bir an duraksayıp bunun çaldığı yeteneğin gücüne göre değişebileceğini düşünüyor. Yani kullanması çok fazla efor isteyen bir yetenekse bayılma durumu üç saatten kısa bir süre içerisinde gerçekleşebilir. Az efor isteyen yeteneklerde belki dört saate kadar bile uzayabilir. Üstüne üstlük şu anda bayılmış olmasının etkisiyle vücudu normalden çok daha yorgun. Bu da bir sonraki bayılmanın üç saatten daha kısa bir sürede gerçekleşeceği anlamına gelebilir. Kurapika gücünü daha verimli kullanması gerektiğinin farkına varıyor. Bu sırada ayılıp yatağında doğrulan Kraliçe Oito diğer prensleri gözetleme işine devam edeceğini söylüyor. Kurapika ise ona bu yeteneği kullanmanın sonucunun beklediğinden daha ağır olduğunu ve bu bayılmalara neden olduğunu söylüyor. Sahip oldukları gücü daha verimli kullanmak adına daha güçlü ve önemli prensleri izlemenin mantıklı olacağını söylüyor. Bu bağlamda on ikinci prens yerine dördüncü prens Seridnik ve korumalarını izlemeyi öneriyor.
Bunları konuşurken yüzü önüne düşmüş bitkin haldeki Kraliçe Oito Kurapika'ya bakınca iyi görünmüyorsun, iyi olduğuna emin misin diye soruyor. Kurapika pek emin olmadığını söylüyor ama devam etmeleri gerek. Bu yüzden kraliçenin gözetleme işine devam etmesi gerektiğini söylüyor. Ama Kurapika kendisine işaret ettiği zaman ne yapıyor olursa olsun Yunus'a durması emrini verip gözetleme işini durdurmasını söylüyor. Bunun üzerine Kraliçe Oito eline gözetlediği yerlerde gördüğü şeyleri not aldığı defterini alıyor. O halde işe dördüncü Prens Seridnik'le başlayacağız diyor. Ardından yüzü ciddileşiyor ve Kurapika'ya bu da senin kendini korumak için kullandığın taktiklerden biri mi diye soruyor. Görüyoruz ki Kraliçe Oito Kurapika'dan şüphe ediyor. Bunun üzerine herkes bir anlık duraksıyor. Kurapika hemen neden dördüncü prens ile başladıklarını izah etmeye çalışıyor. Birinci Prens Benjamin ve adamları Nen kullanıcısı olduğundan onu izlemenin riskli olduğunu söylüyor. İzlediklerini hemen fark edeceklerdir. İkinci Prens Camilla, Kurapika'nın herkese Nen öğretme vaadine cevap vermediğine göre demek ki onun adamları arasında da Nen kullanıcısı var diyor. Üçüncü Prens de zaten aralarını yaptılar. Bu durumda en mantıklısı hakkında hiçbir şey bilmedikleri dördüncü Prens Seridnik'i izlemek diyor. Bu açıklamaya rağmen Kraliçe Oito'nun şüphelerinin hala dağılmadığını görüyoruz. Aslında bu durumda Kraliçe Oito elinde somut bir şey olmasa da şüphelerinde haklı. Çünkü Kurapika'nın bu sefere katılma nedeni bir şekilde Prens Seridnik'e yaklaşmak ve elindeki Kurta klanı gözlerini almak. Muhtemelen bu yüzden doğrudan Prens Seridnik'i izlemekle başlamak istedi. Kraliçe Oito da Kurapika'nın bu niyetini bir çeşit içgüdü ile hissetti ve onun niyetinin ve önceliğinin kendisi ve çocuğunu korumak olmadığını anladı. Kraliçenin hala aynı durumda olduğunu gören Kurapika diz çökerek bizler sizin ve prensin güvenliğini sağlamak için buradayız. Lütfen bize güvenin diyor. O bunu söylerken Prens Wobble'ın beşiğinden doğrularak Kurapika ile oynamaya çalıştığını görüyoruz. Bunu gören Kraliçe Oito'nun tutumu değişiyor. Çocuğunun Kurapika'ya olan güveni kraliçenin de şüphelerini ve düşüncelerini değiştiriyor. Sonraki sayfada Kraliçe Oito'nun gözetleme işine tekrar başladığını görüyoruz. Kontrol ettiği hamam böceği havalandırma kanalı boyunca dördüncü Prens Seridnik'in odasına doğru gidiyor. Ama tam Seridnik'in odasına varmak üzereyken böceğin karşısına Prens Seridnik'in Nen canavarı çıkıyor. Nen canavarının o korkunç suratını gören kraliçe basıyor çığlığı.
Kraliçenin çığlık sesini duyan salondaki bütün korumalar ve kraliyet askerleri yatak odasına doğru koşuyor. Kraliçenin başında Kurapika'yı görüyorlar. Kurapika onlara bir sorun yok. Kraliçe sadece bir kabus gördü. Görev yerlerinize geri dönün lütfen diyor. Ama bunu söylerken kendisinin de ne olduğuna dair en ufak bir fikri yok. Kraliçeye ne olduğunu soruyor. Bütün vücudu korkudan tir tir titreyen kraliçe havalandırma kanalında karşısına aniden bir kadın yüzü çıktığını söylüyor. Muhtemelen böceği de yediğini ekliyor. Bu sırada Yunus balığı küçük göz yeteneğinin zorla durdurulduğu bilgisini veriyor. Kurapika ise kraliçeden Yunus'a devre dışı kal emrini vermesini istiyor. Kraliçe emri verince Yunus kayboluyor. Yunus kaybolunca Kurapika havalandırma kanalından çıkan o şeyin bir nen canavarı olabileceğini söylüyor. Bu sırada Kurapika kendi kendine toplamda bu yetenek için dokuz saat harcadığını ama neredeyse hiçbir şey elde edemediğini düşünüyor. O bunları düşünürken aniden vücudunda korkunç bir acı hissediyor ve düşecek gibi oluyor. Ama ayakta kalmayı başarıyor. Kurapika bu yeteneği dikkatli kullanmazsa ölümüne yol açacağının farkına varıyor. Yatağından ayağa kalkan Kraliçe Oito böylesi zor durumda öncesinde Kurapika'dan şüphelendiği için özür diliyor. Kurapika ise düşüncesizce peş peşe isteklerde bulunduğu için asıl özür dilemesi gerekenin kendisi olduğunu söylüyor. Ardından kraliçe bir istekte bulunmak istediğini söylüyor. Bana da nen öğretir misin diye soruyor. Nen öğrenmenin hayatta kalma ihtimalini arttırdığını söylemiştin. Normalde görünmeyen şeyleri görmek bile hayatta kalma ihtimalini arttırıyor. Wobble için yapabileceğim her şeyi yapmak istiyorum diyor. Kurapika ise kusura bakmayın diye karşılık veriyor. Size zamanında her şeyi açıklamadım. Yeteneğim özünde zorlama temelli bir yetenek olduğu için bazı yan etkiler barındırıyor. Nen kullanıcısı olmayan kişilerin yeteneklerini zorla uyandırabiliyor. Yani siz zaten Nen kullanabiliyorsunuz diyor. Bu cevaba kraliçenin şaşırdığını görüyoruz. Bir alt sayfaya geçtiğimizde diğer prenslerin adamlarının on dördüncü prensin odasının salonunda Kurapika'nın vereceği Nen dersleri için toplandığını görüyoruz. Sırayla her birinin düşüncelerini görüyoruz. on üçüncü Prens Marayam'ın iki koruması gelmiş. Biri annesi yedinci Kraliçe Sevante'nin adamı, diğeri ise avcı cemiyetinden bir koruma. Kraliçenin verdiği Nen öğrenme ve Kurapika'yı gözetleme görevlerine oldukça hevesli görünüyorlar. Hatta bu korumalar Kraliçe Sevante'ye aşk derecesinde hayranlık duyuyor. Heveslerinin nedeni bu. Görevlerini yerine getirip kraliçenin gözüne girmek istiyorlar.
on birinci Prens Fugetsu ve on ikinci Prens Kacho koruma yerine hizmetçi göndermiş. Hatırlayacağımız üzere bu iki prens çift yumurta ikiziydi ve anneleri altıncı Kraliçe Seiko'ydu. Muhtemelen koruma yerine hizmetçi gönderme fikri annelerinin. Hizmetçiler ise doğal olarak ne yapacaklarını bilmez haldeler. dokuzuncu Prens Halkenburg kendi kişisel ordusundan iki korumasını göndermiş. Bu ikilinin ellerinde birer kuş tüyü çıkmış durumda. Aynı tüyden Prens Halkenburg'un elinde de var ve bunun nedeninin Nen canavarı olduğunu tahmin ediyorlar. Ama Nen hakkında herhangi bir fikirleri yok. Korumalarının amacı Nen hakkında bilgi öğrenip bu tüyler hakkında doğru dürüst fikir sahibi olmak. yedinci ve sekizinci Prens Luzurus ve Salesale birer koruma göndermiş eğitim için. İkisi de annelerinin sağladıkları adamlar. Bu iki koruma görev konusunda ciddi görünüyorlar. altıncı Prens Tyson adam göndermezken beşinci Prens Tubeppa kendi özel ordusundan iki korumasını göndermiş. Biri daha önce de gördüğümüz korumalarının lideri Maor, diğeri Longi adında başka bir koruma. Prens Tubeppa onlara ne olursa olsun Kurapika'yı müttefikleri yapma ve kendi taraflarına çekme görevini vermiş. Hatta gerekirse bu uğurda Prens Wobble'ı da kendi koruması altına almayı teklif edebileceklerini söylüyor. Böyle bir teklifi Kurapika'ya ulu orta söyleyemeyeceğini bilen Maor, bu iş için en mantıklı yolun gizlice bir mektup vermek olduğunu düşünüyor. Dördüncü Prens Seridnik de iki korumasını göndermiş. Onlara Kurapika'nın vaat ettiği gibi iki hafta içinde Nen öğrenemezseniz ölürsünüz demiş. Ama korumalar böyle bir tehdide rağmen oldukça rahat görünüyorlar. Üçüncü Prens Cholei tek adamını göndermiş. Onun da niyeti Nen öğrenmekten ziyade Kurapika'yı izlemek. Eğer başka biri Kurapika ile iletişime geçerse bunu kendisine bildirmesini istiyor. Prens Cholei'ye göre Veraset Savaşı'nın anahtarlarından biri de Kurapika. İkinci Prens Camilla da adam göndermeyenlerden. Birinci Prens Benjamin ise Furikov adında bir kraliyet askerini göndermiş durumda. Furikov bu eğitimin Kurapika'nın Nen tipi ve yeteneğini öğrenmek için çok iyi bir fırsat olduğunu düşünüyor. Furikov hareketlerinden ve konuşmasından dahi Nen tipi hakkında bir çıkarımda bulunabileceğini düşünüyor. Hatta birinin Nen kullanıcısı olup olmadığını kendince geliştirdiği bir yöntem ile anlayabileceğini söylüyor. Eğer birinin yüzüne yan profilden bakınca gözünün etrafında bir titreme varsa bu kişi Nen kullanıcısı demekmiş. Hemen etrafındaki insanları bu yöntemle taramaya başlıyor.
Taraması bittikten sonra avcı cemiyetinden gelen korumalar dışında dört kişinin daha Nen kullanmıyormuş gibi yapsa da Nen kullanıcısı olduğunu tespit ediyor. Eğer bu kişiler sadece diğerlerini gözetlemek için buradalarsa bunun sorun olmayacağını, ancak bunun dışında Nen yeteneklerini aktif ederlerse kendini müdafaa hakkını kullanarak onları öldüreceğini söylüyor. Furikov kendini meşru müdafaa hakkını kullanabileceği bir saldırıya hazırlarken odanın arka tarafında bulunan gizemli birinin aurasını yaydığını görüyoruz. Bu maskeli küçük bir kız görünümündeki kişinin Furikov'u izlediğini görüyoruz. Ve Furikov'un aurasından onun kötü niyetli biri olduğunu hemen anlıyor. Gizemli kızımız bunun üzerine Furikov hakkında kendi kendine şöyle diyor. Sadece kötü niyetli aurasına bakarak bile yüzünde pis bir sırıtış olduğunu görebiliyorum. Madem kötülük istiyorsun, sana bunu seve seve vereceğim. Sessiz çoğunluğu aktifleştireceğim, diyor. Bölüm burada sona eriyor. Sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.